Merhaba sevgili terazi ve yükselen teraziler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Temmuz ayı gündemlerinizden bahsedeceğim. Evet, iki Temmuz'da Satürn Oğlak Burcu'na sizin dördüncü evinize geri dönecek ve Temmuz ayı boyunca dördüncü evinizde geri harekette olacak. Ve ev ve aileyi ilgilendiren konularda sorumluluklarınız artacak. Dördüncü evdeki Satürn gerilemesi en içteki benliğinizi yeniden yapılandırmanız, aileye ve ev konularına ait yükümlülüklerinizi yeniden tanımlamanız gerektiğini gösterir. Hayatınız dengede mi? Ailenize çok fazla dikkat ediyor ve kendi ihtiyaçlarınızı ihmal mi ediyorsunuz? Bu tip e, konularda sorgulamalar getirebilir. beş Temmuz'da ise dördüncü evinizde yine Oğlak Burcu'nda bir dolunay olacak ve bir ay tutulması, daha doğrusu, yani her dolunay bir ay tutulmasıdır. Ve etkisi eksi artı altı ay sürecek. Yani altı ay öncesinden başlamış olabilir, altı ay sonrasına kadar da devam edecek. Her ay tutulması duygusal kopmaları ve bitişleri anlatır. Aynı zamanda farkındalık söz konusu olur ve tamamlanma enerjisi taşır. Daha önce farkına varmadığınız şeyleri fark edebilirsiniz. Bu ay tutulmasına Uranüs olumlu bir açı yapacak sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ailevi konular, yer, yurt, ev konuları ile ilgili beklenmedik ani sürpriz gelişmeler olabilir. Belki aniden evinizden çıkmaya karar verirsiniz, başka bir yere taşınmaya karar verirsiniz ya da ani gelişen güzel olaylar sonucunda bir ev satın almaya karar verebilirsiniz. Tabii eğer haritalarınızda on üç derece civarında bir gezegen varsa bu dolunaydan daha fazla etkilenebilirsiniz. Bazılarınız evini satabilir, bazılarınız ev alabilir, bazılarınız evlenmeye karar verebilir, bazılarınız çocukları olacağı haberini öğrenebilir. Ay boyunca ise Venüs dokuzuncu evinizde İkizler Burcu'nda ve ileri harekette olacak. yirmi beş Haziran'da Venüs ileri hareketine geçiyor. Ve bu süreçte hem fiziksel hem de zihinsel olarak ufkunuzu genişleten her şeyden zevk alırsınız. Yabancı insanlar ve yerler özellikle cazip gelebilir. Ee, bu süreçte daha önce çekici görmeyeceğiniz birisi veya kültürel geçmişi sizinkinden çok farklı birine aşık olabilirsiniz sevgili teraziler. Ee, yine bu dönemde yurt dışı seyahatleri söz konusu olabilir. Yabancılarla ve kadınlarla özel bir ilişki olabilir. Transit Venüs bu alandan geçiş yapacağı zaman Bir ay boyunca, yaklaşık bir ay boyunca burada olacak ve siz bu dönemde dış seyahatler yapmak, yabancılarla ortaklaşa işlere girişmek ve eğitimle ilgili konularla e, olumlu etkiler içinde olabilirsiniz. Uzun yolculuklardan, yabancı kültürlerden, insanlarla bir araya gelmekten ve yeni şeyler öğrenmekten keyif alacağınız bir dönem olabilir. Alışılmış kalıpların dışına çıkmak, hayatınızda değişiklikler yapmak için güzel bir zaman dilimidir. Bazılarınıza uzak yerlerdeki akrabalardan şans gelebilir, fırsat gelebilir. Bazılarınız yabancılarla yapılan işlerden güzel gelişmeler yakalayabilirsiniz. Mars ise ay boyunca yedinci evinizde olacak sevgili yükselen teraziler. Evlilik veya ortaklık gibi e, alanda olacağı için bu konularla ilgili hareketlilik söz konusu. İşte yedinci ev her türlü ikili ilişkilerinizi anlatır. E, Ortaklaşa ilişkileriniz, evlilik ilişkileriniz, kankalarınızla ilişkileriniz, çok yakın arkadaşlarınızla ilişkilerinizi anlatır. E, Mars'ın etkisiyle bu dönemde ilişkilerinizde çok e, hızlı ve aceleci kararlar verebilirsiniz. Bunlar da kopuşlar yaşamanıza sebep olabilir. Eğer haritalarınızda olumlu açılar varsa ilişkilerde konuşulmamış her şeyi konuşup, e, tüm açıklıklarıyla konuşup bir karar alabilirsiniz. Bunun için uygun zamanlardır. <clears throat> Yine e, bu dönemde dava açmak, rekabet etmek gereken durumlar için de çok uygundur. Her koşulda bu dönemde ilişkiler enerji dolu, heyecanlı ama biraz yorucu olacaktır. Çünkü Mars'ın agresyonu sizi yorabilir. E, agresif, enerjik kişileri, aktif kişileri bu dönemde hayatınıza daha fazla çekebilirsiniz. Aslında olumlu tarafından baktığınızda sizi motive eden, cesaretlendiren kişiler de hayatınıza girebilir. Güneş yirmi bir Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda sizlerin onuncu evinizde olacak sevgili yükselen teraziler ve bu alanda on iki Temmuz'a kadar da Merkür Retrosu devam edecek. Ee, aslında bu dönemde eski işlerle ilgilenmek, başladığınız işleri bitirmek ve bu geri hareket zamanında eksiklerinizi tamamlamak açısından çok olumludur. Belki yarım kalmış işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Bazen bu Merkür geri giderken bu alanda iş kayıpları olabilir. İş yerinizdeki yöneticilerinizle veya takım lideriyle bir çekişmeler olabilir, anlaşmazlıklar olabilir, iletişim sorunları olabilir. Yanlış anlaşılmalar hayal kırıklığına sebep olabilir. Aslında bu dönemde temkinli ve Dikkatli davranmak iletişim kazalarına e, ortaya çıkmaması için güzel bir şeydir. Sabır ve temkinli yaklaşım gerekmektedir. Aynı zamanda kariyer değişikliği yapmanın veya yeni bir işe başvurmak için uygun zaman değildir arkadaşlar. Ama şöyle bir şey olabilir. Daha önce bir iş başvurusunda bulunmuşsunuzdur. Oradan bir teklif alabilirsiniz. Buna başlayabilirsiniz. Bir de bu dönemde yeni bir kariyer araştırmak ve o sektörde çalışan kişilerle bağlantı kurmak geriye dönük dönemlerin yararlı bir kullanımıdır. Tabii eğer bu işinizi bırakmayı düşünüyorsanız, başka bir işe geçmeyi düşünüyorsanız araştırmalar yapmak için kendinize bu, bu zamanı kullanabilirsiniz. Eğer serbest meslek yapıyorsanız bu dönemde yeni sözleşmelere ve müşterilere dikkat etmeniz gerekir. Eğer yeni sözleşmeler yapacaksanız da çok dikkatli davranmanız gerekir. Çünkü Merkür sözleşmeleri ve anlaşmaları da anlatır ve geri hareketinde bunlarla ilgili bir takım yanlışlıklar olabilir, tekrar edilmesi gerekebilir. Onun için bu konularda çok dikkatli davranmanızı tavsiye ediyorum. on üç Temmuz'da Merkür Retrosu bitiyor ve yirmi bir Temmuz'a kadar Güneş bu alanda ilerlerken sert açılar altında olacak arkadaşlar ve kariyer, mesleki konularda gücünüzü kabul ettirmekte zorlanmakta ya da abartıya kaçmakta olabilirsiniz bu dönemlerde. E, kimilerinizin işleri doğal ve kendiliğinden akmak yerine biraz daha zorla akmaya başlayabilir. Ee, bazılarınıza yönelik rekabet ortaya çıkabilir. Kimileriniz baba veya baba yerine konan kişilerle, erkek otorite figürleriyle ilişkilerinde güç çekişmeleri yaşayabilir. Ee, ama yine de dengeyi sağlamak kaydıyla başarı sağlanabilir. Tabii bu da sizin elinizde. İlişkilerinizi düzeltmek, dengeli davranmak, bütün bunları yaptığınız takdirde başarı sağlayabilirsiniz. Hatta bazılarınız işinde popülerlik bile yakalayabilir. Fakat burada önemli olan e, Güneşin burada olması sizin bu konularla ilgili egonuzu şişirebilir, kibirli davranabilirsiniz ve lehte gelişen şartları cömertçe harcamaktan hiç e, bıkmazsınız. Ama bütün bunlardan biraz uzak kalmakta e, fayda vardır. Çünkü e, kibirli tarafımızı bırakırsak daha rahat ilerleyebiliriz. Bazılarınız ise bu dönemde otorite figürlerinden istedikleri desteği göremeyebilirler, engellenebilirler, prestij kaybı gibi riskler taşıyabilirler. Kimileriniz için e, sorumluluklar fazla yorucu olabilir. Yorgunluk hissi, çabuk tükenme her zamankinden daha fazladır.
Yine bu dönemde Güneş'in işte Satürn'den alacağı ve Plüto'dan alacağı sert etkilerle sağlıkla ilgili sorunlarınız olabilir. Özellikle hayatınızda baba koca veya baba koca yerine koyduğunuz kişilerle ilgili sağlık sorunları olabilir. Bu zorunlu olarak sabır gerektiren bir dönemdir. Bir süre sonra geçecektir. Hepimiz sabretmeyi ve buna göre yaşamayı öğrenmeliyiz. yirmi Temmuz'da Yengeç Burcu'nda onuncu evinizde bir yeni ay olacak sevgili yükselen teraziler. Ve bu yeni ay toplumdaki duruşunuza ve yapıcı gelişme konusundaki hedeflerinize olan hassasiyetinizi vurgulayacak. Yeni ayın çok etkilenmediği varsayılarak yeni iş planları ve yeni hedefleri geliştirmek için ve kariyer hedeflerinizle ilgili olarak yenilenme ve canlanma hissi olabilir. Topluma ve profesyonel olarak yansıtmakta olduğunuz kişiliğinize odaklanma zamanıdır. Bu noktada kendi kendinize ustalık, öz disiplin konularında çalışmalar yapmalısınız. E, kariyerinizin daha e, önemli olacağı ve kariyerinize daha fazla odaklanacağınız ve bununla ilgili yeni girişimler yapmak isteyeceğiniz, yeni başlangıçlar yapmak isteyeceğiniz bir zamandır. E, fakat bir iki gün sonra başlarsanız, yeni aydan bir iki gün sonra daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. yirmi iki Temmuz'da ise Güneş Aslan Burcu'nda sizin on birinci evinizde olacak ve sosyal alanda bir hareketlilik söz konusu olacak sevgili yükselen teraziler. Bu dönemde e, çevrenizden destek alabileceğiniz, e, etrafınızda size destek veren arkadaşlarınızın olacağı ve etrafınızda güçlü kişilerin olacağı bir dönem olabilir. Sizler de bu fırsatı kaçırmayın. Sosyal ilişkilerinizden daha fazla istifade etmek için arkadaşlarınızla olan bağınızı koparmayın. Bu dönemde yine tanışacağınız kişilerden fayda sağlayabilirsiniz. Ee, geleceklerle, gelecekle ilgili planlarınızda hiç ummadığınız destekler alabilirsiniz. E, gruplarınız içinde veya arkadaş gruplarınız içinde e, liderlik yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz ve kendinizi daha rahat kabul ettirebilirsiniz. Ve ekipçe gruplarla hareket etmekten istifade edebilirsiniz. Ee, arkadaşlarınız ve sosyal çevrenizden gelen destekleyici kimseler sizin hayatınızda daha önemli ve öncelikli hale gelir ve büyük organizasyonlara girişmek için değerlendirilebilir bu transit. Aynı zamanda on birinci ev kariyerimizden elde ettiğimiz gelirler, gelirleri anlattığı için bu dönemde belki sosyal çevrenizin etkisiyle daha fazla kazanım elde edebilirsiniz. Evet sevgili yükselen teraziler, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepimiz için güzel bir ay olsun.